Can't ever seem to try and ask for help. I'm sitting here crying in my prom dress. I'd be the prom queen if crying was a contest.
Ana sınıfındayken yeni gelenlere aşık olurdum TNT. İtiraf ediyorum, eskiden gece gizlice mutfağa inip televizyon izliyordum, sonra sabah olunca yatağıma çıkıyordum, anamların ruhu bile duymuyordu uvu. Bir keresinde annem su bardağıma ismini vermem ama işte bir temizlik şampuanı koymuş, ben de ona hiç sormadan içtim. Boğulmaya başladım, hastaneye gittik QVQ. İtiraf ediyorum, küçükken annemler ablama fazla ilgi gösteriyor diye ablamın okul kıyafetini kesmiştim, kafası karışık yüz. Erkek olsaydım sana çıkma teklifi ederdim XD. İtiraf ediyorum, ben bir kere ilkokulda bir kız kenekema vurdu, ben de ona tükürüp kafasına enayi yazdım ve zorla bütün okula sürükleyen sürükleyen gezdirdim uvu. Bu bir rüya ama, abimin şöyle bir rüyası var. Ben camdan atmışım, sonra geri gelmiştim abime, sen de atlasana demişim. Atmışız, binaya girince bir sürü yılan varmış, gerisi yok. İtiraf ediyorum, sevdiğim kişileri kıskanınca arekelarımı satıyorum. İtiraf ediyorum, okuldaki erkekler tuvaletine 2 ila 3 kere girdim. Ben bir keresinde arkadaşımla oynarken ona canım istediği için vurdum, o da bana vurdu ve onun alnına kopyacı yazdım. Tüm sınıf onunla dalga geçti, öğretmen sorunca kendi kendine oldu dedim ZKSLLD. Bir camdan aşağı atlamak istedim bir ker. AJ. KAKA. 2 Birine aşıktım ama oh biriyle sev oldu, sonra ayrıldı KSSK. KAKA. 3 Küçükken yanlışlıkla 150 avro bir oyuncak oldum ajujkuja.
İtiraf ediyorum 8 yıldır adam dövmek için sebep arıyorum QVQ. İtiraf ediyorum ben bir kankamla sınıfta yumurta getirmiştik bir de tuz felene sonra ARKM'la 5 dakikalığına bir yere gittik dönüşte her şey gitti diye kankam beni suçladı az kalsın hapislik oluyordum QVE. Bir kere ana sınıfında bir öğretmen vardı ve o öğretmene aşıktım. Ama bayağı güzel öğretmendi ve öğretmenim değiştiğimde ağladım ağzı açık gülümseme. İtiraf ediyorum evde yalnızken aynanın karşısında dans ediyorum TVT. İtiraf ediyorum bir keresinde bir kız bana laf atmıştı ben de onu çok pis dövmüştüm annesi kim ya o da dediğinde ben yapmadım falan dedim annesi de inandı. İ Ş F I F O R D J F L L F Ş H. İtiraf ediyorum resim dersinde resim yapmıyorum ubu. İtiraf ediyorum ilkokulda bir erkek bu karıncaya bile dokunamaz demişti ben de o erkeği ilkokulda dövüp sürükleyip karıncalardan özür dilettirmiştim. Eskiden Soy Luna izliyordum ehe soğuk terli gülümseme kafası çok karışık yüz. Bir keresinde çekmecenin demir sapını kırmıştım nasıl verdiğimi ben de bilmiyorum sanırım biraz fazla güçlü çekmiştim. Eskiden Prenses Elif izliyordum. İtiraf ediyorum. Yaşım aslında 13. Tuvaletten yılan çıkacağım diye korkuyorum. Sifon sesinden korkuyorum. Bir kere bana bir çocuk bulaştı kaslı bana vurdu ve bir onun gözüne sert vurdum az kalsın kör oluyordu kankama da bulaşmıştı. Peki itiraf ediyorum ilkokulda birisinin elini bıçakla çizmiştim çok kötü bir şekilde.